Bir devir değişiyor. Bandrolüyle geldiğimiz Raw'a hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsun. <laughs> Triple H yine her zamanki gibi işte bir devir değişecek bu Raw'la beraber falan filan, odur budur. Şimdi öncelikle size hemen durumu özetliyorum. Arkadaşlar, bu Raw'dan sonra yine böyle bant çekimler falan yapıldı. Yani mevzu bahis ne biliyor musunuz? Haftaya full bant bir show izleyeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam bu şey zaten karıştı. Bu hafta ben zannediyorum ki bu Raw'dan sonra haftaya Raw'ın çekimleri yapılacak. SmackDown'dan sonra haftaya SmackDown çekimleri yapılacak. Galiba bu Raw'da SmackDown'un çekimi yapılmış. Bir şeyler olmuş. İşler böyle cur, curcunaya dönmüş. Yani muhtemelen bu Raw'da bir sonraki haftanın SmackDown'un çekimi yapılmış. Karışmasın diye herhalde, bir de anlamadım ki. SmackDown'da da herhalde Raw'ın çekimi yapılacak bir sonraki hafta. Aa, yani işte Noel haftası olduğu için yani muhtemelen zaten bütün spoilerları da yiyeceğiz. Onu da söyleyeyim önümüzdeki hafta için. Zaten çok da önemli bir hafta değil. yirmi dokuz Aralık olması lazım. Raw'la beraber artık tekrardan döneceğiz. Şimdi gelin bakalım bu Raw'da neler olmuş, neler bitmiş, bunları inceleyelim. Gunther geceyi açtı. Olması gereken şekilde açtı. Ee, gelip seyirciden tepki almalıydı. Lan dur, bu kadarcık mı fotoğraf gösterdiniz? Ama size yazıklar olsun ya. Neyse ha. üç tane fotoğraf koymuşlar. Gunther geceyi açtı. Bence çok önemliydi. Ee, bu şekilde açması. Hep e, o şey beklentisi var. WrestleMania otuz üç sonrası işte Roman Reigns'in gelişi gibi böyle buğulanacak falan. Evet öyle oldu. Buğulandı, buğulandı, buğulandı. Yeri geldi konuşturulmadı. Mikrofon eline aldı, buğulandı, devam etti. Olması gereken buydu. Gunther'ı da gerçek manada olması gerektiği şekilde kullandılar. Gunther yüzüne gülücüklerle geldi. Ne oldu sizin Cena'nızı küçük bir... E, neyse şimdi konuşmayayım çok fazla. Küçük bir e, ne diyelim, fahişe gibi diyelim, hadi öyle söyleyeyim. Küçük bir fahişe gibi işte pes ettirdim John Cena'yı, tüm zamanların en büyüğünü falan diyerek iyice nefret kazandı. Gider gibi yapıp geri döndü. Tekrardan seyirciyi kızdırdı. Gider gibi yapıp bir daha geri döndü. Ee, dediğimi yaptım dedi. Seyircilerle falan da böyle bir didişti midişti falan. Bence güzeldi. Çünkü olması gereken buydu. Sen Gunther'la bir yola girdiysen bunun devamını getirmen lazım ve bunu sinir bozucu şekilde yapıyor. Bence doğru karar yani. Ben doğru buluyorum. Görsel değişti <laughs> bir anda. Doğru buluyorum bunu. Arka alana gitti. Akira Tozawa, Otis falan böyle kötü şey yaptılar. Reaksiyon verdiler ona. Ee, kim vardı başka arka alanda? Şu an tam hatırlamıyorum. R-Truth'la yüzleşti. En son Adam Pearce'e geldi. Adam Pearce kovdu açık açık. De, tamam. Yendin de yani ne bu hareketler falan dedi böyle. Defol git lan dedi. Exit o tarafta dedi. Kovdu. Gitti, arabasının başında A J Styles'ı gördük. Ya şimdi bu hayra alamet değil abi. A J Styles'ı böyle arabanın başında gördük. Karlar var bu arada. Arabada böyle camı falan temizlenmiş.
Bir yüzleştiler. Hadi falan dedi, bin dedi arabaya. Gunther tam giderken cam açtı, böyle yaptı A J'ye. Gülümsedi. Ve A J yakın çekim girdi. Herhalde arkadaşlar gerçekten bu Gunther'ın bahsettiğimiz emeklilik serisi var ya. Goldberg hani efsaneleri. Goldberg, Cena, herhalde sırada A J var. Yani ki iki bin yirmi altı yılında A J Styles'ın emekli olacağını da biliyoruz. Kendisi de açıkladı bunu. Ben iki bin yirmi altıda son kez görüneceğim dedi. Ee, valla bunu galiba çizecekler. Sonra hatta Brock Lesnar'ın emekliliği konuşuluyor. Onu yapacaklar gibi. Yarın öbür gün Chris Jericho gelecek, emeklilik, emekliliğini W W E'de yaşayacak diyorlar. Valla hepsini Gunther'a takır takır verdiğin sürece Gunther'ın karakterini de coşturmuş olursun. Bilmiyorum ne olacak bakalım. Devam edelim. Ben Gunther'ın e, giriş olaylarını beğendim. Usolar. Bu arada arka alanda onları da hemen atlamayalım. Vision e, bir araya gelmiş. Bron Breakker diyor ki C M Punk bu gece burada, onu indirmemiz lazım diyor. Heyman da geldi açık açık şunu söyledi. Maskeli adam dedi. Logan dedi, maskeli adamdan da bahsetti. O da gelir falan diye. Heyman dedi ki kim bu bilmiyorum ben dedi. Ama Bron Breakker çekti kenara, dedi ki bak dedi. İndirirsen bugün, sakatlarsan C M Punk'ı beş Ocak'taki maç riske girecek. Ya, ya sakatlarsın dedi ya ceza alacaksın, bir şey olur dedi. O yüzden çok şey yapma dedi. Bugün bulaşma falan yaptı böyle. beş Ocağı sağlam çıkamaz yoksa senin de maçın tehlikeye girer dedi. Öyle bir segment vardı. Devamında ring içinde zaten biliyoruz ki e, New Day ile Uso'ların e, maçı vardı. Sanki böyle eski yıllara gittik. Son on yılın W W E'de en önde gelen tag teamlerinden ikisi bunlar. Bir şekilde öyle ya da böyle mücadele ettiler. Ama ben Jey Uso'nun e, belki de bir heel turn'u işleyeceklerini düşünüyorum. Bunu beş Ocak'a da saklayabilirler. Zaten önümüzde bir şey kalmadı. E, bir sonraki hafta full şey yani banttan. Maçı da Uso'lar kazandı. One D ile beraber bitirdiler maçı. Kofi Kingston'ı pinlediler. Okey. Devam edelim. Rhea Ripley Iyo Sky ile beraber ringe geldi. Ama tam o sırada Asuka yandan bir püskürttü Mist'i. Kör etti. Ardından sopayı da yediler Kabuki Warriors'tan. Güzel böyle bir dayaklarını yediler. En kritik detay da Iyo Sky'ın kendini feda etmesi oldu Rhea Ripley için. Kairi tam Rhea'nın üstüne atlayacakken Iyo araya girdi. Yani aralarındaki bağı da görüyorsun. Japonların kendi arasındaki bağdan da koptuğunu iyice görüyorsun Iyo Sky'ın burada. Devam ettik. Maxxine Dupri. Şimdi Maxxine bir süredir Natalya ile çalışıyor. Natalya onun mentoru oluyor. Oğlum araya niye başka şeyler katın? Heh, dur. Şöyle bir görselle gidelim. Maxxine Dupri bir süredir çalışıyor Natalya ile. Natalya da Hart ailesinin bünyesinde biri olarak e, bu tarz şeylere yatkındır bu arada biliyorsunuz. Sert eğitiyordu hatta onu. Neden? Çünkü e, dedesi Stu Hart'tan gelen e, bir kültür diyelim. Stu Hart da e, Kanada'da çok güreşçi yetiştirdi. Kendi evinin bodrum katına dungeon diyorlardı, zindan diyorlardı. Oradan kimler geçmedi ki? Bütün Hart'lar geçti.
Aklınıza gelecek bütün Kanadalılar neredeyse geçti. Belli bir yaşın üstünde, şimdi gençler geçmemiştir de. E, hepsi oralardan geçti. E bu kültürü de Maxine'e yansıttı Natalya. Eğitti onu. Ve Maxine'i biz burada toplu şey gördük. Evet. Hani kemeri kazandı Becky'den bilmem ne, hani böyle sürpriz gibi falan ama burada baya baya Maxine'in artık olduğunu görüyoruz biz. Hani hamdı, artık olgunlaştı. Ve buradan Maxine herhalde bu kemeri birkaç kere daha koruyacak mı koruyacak. Sonra bilmiyorum ne olur. Ivy Nile'ı pes ettirdi ankle lock'la. İlginçti. Güzeldi. Devam. Hemen arka alana geçelim yine. Judgment Day arka alanda e, bir arada şey yok ama Finn Balor, J D McDonagh yoktu. Raquel'i hype'ladılar arkada. Raquel şunu dedi ama maça çıkacaktı biliyorsunuz Stephanie Vaquer'le. Yanımda olmanıza gerek yok, ben tek başıma hallederim dedi. Liv Morgan'ın yüzü düştü burada tabii ki. Biraz sinir oldu falan da çaktırmadı. Arkadan giderken böyle bir baktı falan yüzüne tabii. Oralar açılıyor aralarındaki şey. Yani Liv Morgan muhtemelen şunu diyecek yarın öbür gün. Bak ulan geldim de ben yokken siz bayağı kaynaşmışsınız falan, hayırdır birader. Çekecek. Göreceğiz ve C M Punk ringe geldi. Üstündeki çok tatlı ya. C M Punk ringde konuştu. Ee, ya giydirdi Bron Breakker'a. Maskeliye, ulan kimdir maskeli bilmem ne, hanginizseniz çıkın ortaya falan filan böyle. Bron Breakker'a gözdağı verdi ve gözdağı verirken en kritik detay amca, babası ve amcasına değindi. Ya bilmeyenler varsa Bron Breakker Rick Steiner'ın oğlu. Rick Steiner da Scott Steiner'la beraber kardeşler ve Steiner Brothers onlar. Steiner'lar yani aslında bir Steiner baktığın zaman Bron Breakker. Ee, onlara geçirdi. Senin aptal işte salak amca, babanla amcan falan filan diye. Bir o Steiner matematiği vardı ya, böyle sürekli <laughs> zorluyor kendini Rick, şey Scott Steiner. Onu söyledi. Ma-, Scott Steiner'ın matematiğine gerek yok falan. bir, iki, üç bitti. Seni indireceğim, pes ettireceğim, seni yeneceğim dedi. beş Ocak'ta bunları söyledi ve gitti. Hemen arkasından işte Raquel, e, Stephanie Vaquer maçını izledik ama maç yarıda kaldı. E, çünkü Nikki Bella geldi ring dışında. E, bu arada ilginç bir şey oldu. Şurada bak görüyorsanız kablolar var ya. Kameraman kabloları buradan tam işte Nikki'nin geleceği yerden böyle dolanayım buradan derken şey devirdi. Kablo takıldı. <laughs> Bu kemerin durduğu stand devrildi. Hemen ardından Nikki Bella geldi. Raquel'e saldırdı. Sonra da Stephanie Vaquer'i ringin içine taşıdı. Yendi. Arka alanda da şunu söyledi. Gitti röportaj verdi bir de ya. Gitti orada dedi ki ben dedi bu endüstrinin efsanesiyim dedi. Kimse dedi anca benim işte bağcıklarımı bağlarlar falan ayakkabımı yaptı böyle. Yani Nikki Bella buralarda. Bu maça geçmeden önce yine arka alanda Adam Pearce Heyman'a maskeli kim diye sordu. Heyman da dedi ki Seth Rollins dedi. Becky Lynch dedi. Nick Aldis. Belki de Bruno Sammartino bilemeyiz falan yaptı böyle. Ee, yani bilmediğini söyledi açık açık. Rhea da ardından, e, gelip haftaya Asuka ile maç aldı. Orada onları da atlamayalım. Ve Rey Mysterio Logan Paul maçımız vardı. Rey ile Logan daha önce de maç yaptılar.
Kimyaları güzel uyuyor ki zaten Rey ile yani uyumayan herhalde şeydir yani, gariptir. Muşta da devreye girdi. Paul Heyman gizli gizli muştayı verdi ama bu muştayı vermeden önce şey oldu tabi. Bron Breakker'la Bronson Reed ringe gelirken tam yardıma geliyorlardı. C M Punk e, sandalyeyle ağız burun girişti onlara, uzaklaştırdı. O sırada zaten bu dikkatsizliği hemen e, muştayı verdi eline. Ancak muştayı kullanamadan tam böyle Rey muştayı almışken eline maskeli güreşçi. Bu sefer biraz bir tık açıktı böyle burası. Yani aslında kim olacağı belli oluyor gibiydi. Stomp'u koydu yine Rey Mysterio ve bu şekilde de kazandı Logan Paul. Şimdi ardından da C M Punk geri geldi ringe ve maskeli güreşçi kim olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Maçı Logan kazandı. Maskeli güreşçi ortaya çıktı. C M Punk da Bron Breakker'dan dayağını yedi. Bir daha asla benim ailemle ilgili böyle konuşma dedi Bron Breakker. Şimdi şöyle söyleyeyim. Muazzam bir Raw mıydı? Ki zaten yılın artık son Raw'ları yani şey olacak artık. Rölantiye alıyorlar ama sadece bazı şeyleri ortaya çıkardılar. En azından iki bin yirmi altıya giderken bunlarla yola çıkalım dediler. Maskeli güreşçiyi ben şahsen beş Ocağı saklayabileceklerini düşünüyordum. Şimdiden yaptılar. Güzel mi oldu? Bence güzel oldu. Daha fazla uzatmadan en azından bu yıl kapatmadan konuşulacak bir şey verdiler bize. Austin Theory beklendiği gibi maskeli güreşçi çıktı arkadaşlar. Uzun süredir e, ciddi olayların içinde değil. Grayson Waller'la beraber evet bir şeyler yaptılar mı yaptılar. Sonrasında tamamen yok oldu. Grayson Waller çok üstüne çıktı. Austin Theory hep aşağı çekti. Bir süredir de yoktu. En sonunda artık maskeli güreşçi olarak geldi. Ve bence Paul Heyman'ın şu bünyesindeki işte Bron Breakker olsun. Bronson Reed'i çok saymam. E, kendisi büyük zaten. E, yani Bron Breakker, Austin Theory bu gençleri pişirme açısından bence Paul Heyman etrafında olmaları çok başarılı olacak hamle. Yani çok böyle ayılıp bayıldığım bir Raw olmadı ama en azından gizemi ortaya çıkarması. Ee, başka da ne vardı şöyle düşünüyorum. Yani haftaya maç duyuruldu. Onların çekimleri falan yapılır herhalde. Bilmiyorum, bir şeyler olacak. Birbirine karıştıracaklar çünkü. Yani bilmiyorum, çok aman aman bir Raw değildi. Girişi ve kapanışı güzeldi, öyle söyleyeyim. Ee, Gunther'ın gelişte yaptıkları güzeldi. Kapanış güzel yaptılar. Bir şekilde maskeli falan ortaya çıkardılar. Austin Theory ile ilgili de bol bol konuşuruz. Ee, onu da saklayayım ilerleyen videolara falan. Ee, yani bir puan verecek olursam çok da şey değildi. Hani çok iyi aman aman bir Raw değildi. Ben beş veriyorum o yüzden. Açılışı ve kapanışı güzel yaptıkları için. Ama artık yıl sonundayız. Ee, kendinizi iki bin yirmi altıya ufak ufak saklayın derim. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, benim puanım buydu. Siz de kendi puanınızı, Austin Theory ile ilgili yorumlarınızı hepsini bekliyorum. Bu konularla ilgili daha videoda yapacağım tabii ki. Görüşürüz. Bay bay.